Sevgili izleyenlerimiz, Eskişehir Anadolu Bacılarından birazdan harika bir müzikli oyun izleyeceksiniz. Şu anda yanımda Hafize ablamız, Deli Adem ve evde kalmış Çikin Kız mıydı? Çikin Kız var, Deli Mine'ymiş o da. İki delinin arasındayım. Ben de birazdan bir dilek dileyeceğim. Ne dileyim, ne dileyim Hafize abla?
Evlenmek istiyor çok.
Ben ne dileyim ben? İki delinin arasındayım ya, ben ne dileyim? Dur ben bir dileğimi dileyeyim. Bütün dünya için her şey çok çok güzel olsun. Kalplerimiz hep güzelliklerle dolsun inşallah.
Kaytan birikli biri de olsun yani.
E, kaytan birisi de olsun, olmayanların olsun inşallah. Versin Allah da.
Olsun ben gibi.
Sen demin Mevlüt abiye neden bıyığın var mı diye soruyordun abi.
Ya erkek adam bıyıklı olur, ona baksana hiçbir şey yok onda yani.
Değil mi? Benim yönetmenimde yok öyle bir şey.
Yok yani öyle şey mi olur? Bıyık bıyık ya bu. Bu var ya ta İstanbullardan geldi.
İstanbullardan mı getirttin bıyığını?
He, kızım doğum günü hediyesi yolladı bana.
Zaman zaman farklı şehirlerden yeniletiyor musun bıyığını?
Tabii.
En çok hangi şehrin bıyığını seviyorsun?
İstanbul.
İstanbul bıyığı. Sen İstanbul beyefendisisin o zaman.
İstanbul.
Haza.
Benzemiyor mu?
Benzi.
Peki, peki Adem sen ne zaman delirdin?
Vallahi anam doğurduğunda deli çıkmışım ben.
Ha, deli doğdun.
Deli, deli.
Hanımına sor bence.
Ama karım var benim.
Nerede karın?
Karım.
Arka, arkada.
Karım nerede benim?
Karısı bir dakika, Deli Adem'in karısı nerede?
Karım benim bu.
Bir dakika.
En çok sevdiğim karım.
En sevdiğin karın.
En sevdiğim.
Evet, benim.
Kaç tane var karı?
Bir tane karısı.
Şimdilik bir tane de sahnede beş altı tane yapacağız.
Ha, beş altı tane olacak.
Hani bendin?
Peki.
Hani bendim en çok sevdiğin kadın?
Sen, sen artık Eskişehir'i bıraktı, Eskişehir'i Antalyalı oldu o.
Hani hani oydu? Ha, Antalyalı oldu, boşandınız hemen.
Gelemiyor.
Hemen nikah düştü. Bir dakika. Ben en sevdiği karısıyla konuşmak istiyorum. Bir dakika. Sen sen nasıl gözdesi oldun?
Bilmiyorum, herhalde ben onun sözünü çok dinlediğim için
Gözlerine bakınca gözlerim... Ah, karım benim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şimdi Deli Adem'in en sevdiği karısı olarak eşlere ne tavsiye edersin? En çok sevilmek için neler yapsınlar?
bence birbirlerine çok iyi davranmaları lazım. Anlayışlı olmaları lazım. Onu evet.
Anlayışlı olsunlar yeter diyorsun.
Deli demiyor bana, Adem diyor.
Hayır, onu seviyorum.
Canım diyor.
Yine de seviyorum canım diyor.
Deliliğini bile kabul ediyor değil mi?
Evet, aynen öyle.
Birbirinin her şeyini sevgiyle kabullenince oluyor bu iş.
Aynen öyle.
Bir dakika, benim bir delim daha vardı ya. Sen neden evde kaldın kuzum?
Benim kriterlerime uygun birini bulamadım.
Kimseden elektrik alamadın mı?
Elektrik aldım da beni taşıyamıyor kimse.
Ha, taşıyamıyor kimse seni. Kaç kilo lazım seni taşımak için?
Ben taşıyacağım seni.
Bir, bir dakika, bir dakika, bir, bir çözüm bulacağım.
Değil, benim güzelliğimi, asaletimi kimse taşıyamıyor işte, bilemiyorum.
E Hafize ablacığım ne yapacağız? Kimse taşıyamıyormuş. Kaç, kaç kilo lazım?
Diyor ki sinek kadar olsun benim olsun diyor. Bulamadı bir sinek kadar.
Ne kadar olsun benim.
Sahnede koşturuyor, koşturuyor. Sahnenin sonuna kadar bir koca yok.
E bir şey diyeceğim şimdi, uluslararası bir festivaldeyiz biliyorsun. Dünyanın her yerinden geliyorlar.
Bugün çok umutluyum.
Bugün ben de senden umutluyum şu anda. İnşallah yanına böyle kaytan bıyıklı şöyle yakışıklı birisi gelir. Her ülkeden kabul mü?
Çok heyecanlıyım.
Her ülkeden kabul müsün?
Irk, dil fark etmez. Kuş kadar olsun benim olsun.
Hiçbir şey fark etmez. Senin olsun, tamam.